Tarım şehri İnegöl'de dünyanın bilinen en şifalı bitkilerinden biri olan ekinezyanın ekimi başladı. İnegöl Belediyesi Tekke Mahallesi'nde deneme ekimi için gönüllü üç çiftçiye otuz bin fide desteği sağladı. yedi bin metrekarelik alanda ekinezya ekimleri yapıldı. Hasadın ise elli gün sonra başlaması hedefleniyor. Belediye Başkanı Alper Taban, Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Mustafa Durmuş ve beraberindeki heyetle birlikte ekinezya ekimlerinin devam ettiği tarlaları ziyaret etti.
İş yapıyoruz.
Burada bir açıklama yapan Belediye Başkanı Alper Taban şunları söyledi.
Ee, bu arayışlar neticesinde de bu güzellikleri efendim burada buluşturmak isteyen çiftçilerimizle e, bir çalışma yaptık. Yeni e, ürün olarak burada ekinezya dikimini e, gerçekleştirmiş oluyoruz. E, Tekke mahallemizde. Burada işte kıymetli muhtarımızın ve çiftçilerimizin istekli olanlarıyla arazilerinde bizler e, e, fide desteğini vermiş olduk. Onlar da burada ekerek bu ürünün e, yetiştirilmesini e, ve takibini yapacaklar. Tabii diğer paydaşlarımız da onlara işte e, ziraat bilgileri noktasında, ürünün yetişmesi noktasındaki bilgilerini efendim e, aktaracaklar. Burada tabii yedi bin metrekare alan, alanda toplam otuz bin adet ekinezya fidası dağıtıldı. Ben öncelikle tabii bunu denemek isteyen çiftçilerimize çok teşekkür ediyorum. İşte başta Hasan kardeşimiz, burada ablalarımız, abilerimiz inşallah e, bu arazilerde bunları ektiler. Şimdi deni, e, takibini yapacaklar. kırk beş elli gün içerisinde de Allah nasip ederse hep birlikte gelip burada hasadını birlikte efendim görmek istiyoruz. İnşallah bereketli olmasını istiyoruz.